Hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet doğru duydunuz. Dedi ki sürpriz oyun, sürpriz oyun, sürpriz oyun. Alın size sürpriz oyun. Arkadaşlar 35 abone olmuşuz. Evet. Yani. Evet arkadaşlar. Bu 35 abone olmak mükemmel bir his arkadaşlar. Yani. O zaman arkadaşlar bugün Akinator oynayacağım. Bakalım o zaman en baştan başlayalım. Diyor ki karakterin bir erkek mi? Burada ne soracağımı bu sefer bu turluk bir siz bilmeye çalışacaksınız. Dur. Tamam, ben benimden çözdüm arkadaşlar. Bunu aslında öbür şeyler yapmış mıyız ama bana ne. Arkadaşlar o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir şey soracağım. Akinatörün arkasındaki Batman'i gören var mı? Bakın şurada Batman gibi bir şey var. Neyse o zaman başlayalım. Karakterin bir erkek mi? Evet arkadaşlar. Karakterin bir erkek. Karakterin Türk mü? Evet arkadaşlar. Oho bu bastı ki arkadaşlar direkt ya. O, evet arkadaşlar. Şu an siz de bilmişsiniz. Abi evet, ünlü bir şarkısı var. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Ya abi <laughs> ya. Bilecek kesin arkadaşlar. Karakterin Çinli mi? Hayır. Karakterin Aydınlı mı? Ne ya? Arkadaşlar Aydın diye bir... Anne!
Efendim?
Aydın diye bir şehir var mı?
Aydın?
Aydın diye bir şehir var mı?
Evet var.
İyi tamam. Arkadaşlar varmış Aydın diye bir şehir. Ya ben ne bileyim adam yani. Arkadaşlar şu an Eskişehir'de mi yaşıyor bilmiyorum. Karakteri Semih Cenk seviyor mu? Bilmiyorum abi, ben ne bileyim. Karakterin eski kanalı bıraktı mı? Arkadaşlar karakterimin eski kanalı var mı bilmiyorum. Karakterini hiç böcek besledi mi? Yani ben ne bileyim, hayır. Karakteri zengin mi? Evet. Karakterin DS 8 bir şey videosunda oynadım. Ben ne bileyim. Hayır arkadaşlar. Karakterin doya moya modo Allah aşkına hayır. Karakterin bir hiç ağaca çarptı mı? Ya bildi ya. Çilekli süt seviyor mu bilmiyorum. Epes Patos kim abi? <laughs> Enes Batur. Evet arkadaşlar Enes Batur bildi. Siz de bildiniz mi? Arkadaşlar bu zaten ağaca çarpmıştı. Bir ağaca çarptığını hatırlıyorum ben. Ondan anladı bence. Evet doğru bildin. Geç geç. Tekrar ya <laughs> yeter ya. Bıktım şu reklamlardan. Allah'ım ya. Bekliyoruz evet. Şimdi bas gitsin. Şimdi arkadaşlar bu ne? 2 dakika olmuş. Tekrar oyna diyorum. Tekrar oyna. Karakterin bir erkek mi? Şimdi dur. Bu sefer söyleyeceğim. Arkadaşlar bu sefer söyleyeceğim şey Benim YouTube kanalıma soralım arkadaşlar. En son ilk Akinatör çektiğimde arkadaşlar kendimi sormuştum. Ama benim kanal çıkmamış. Bakalım çıkacak mı? Herhalde çıkmaz ya. Çıkmaz arkadaşlar. Benim çıkma şansım yok ki yani. 35 aboneyim. Neyse yani hiç popüler de olmadığım için. Karakterim bir erkek mi? Ben erkeğim, evet. Ya dur ya, bizim Yumağa soralım arkadaşlar. Benim Yumağa soracağım. Bizim Yumağı bilen vardır. Shorts videoları izleyenler varsa tamam bilirsiniz. Karakterin erkek mi? Hayır. Bizim Yumak arkadaşlar evin kraliçesi. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. <laughs> Karakterin Türk mü? Evet, benim Yumağım Türktür. Karakterin seni tanıyor mu? Yumak beni tanıyor yani. Karakterin 25 yaşından büyük mü? Yok. Benden daha büyük. Allah'ım, kardeşim o benim neredeyse ya. Ya Rabbim. Ben daha 9 yaşındayım. O nasıl 25 yaşında olabiliyor ben de anlamıyorum. Hayır, karakterin senin annen ve baban çocuğu mu? Evet. Benim anamın çocuğu. Aynen de öyle yani. Bizim çocuğumuz. Karakterin adı senin adına aynı mı? Yo, Yumak. Yumak yani. Benimle aynı değil. Benim adım Asaf. Asaf Yahya. Bu kadar yani. Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır Allah'ım. Karakterin resim yapar mı? Yok, yapar. Aslında arkadaşlar resim yapan fili bilir misiniz? Hani resim yapıyor fil. Ama hayır, bizim Yumak yapmıyor. Tek yaptığı arada beni dövüyor. Karakter okula gidiyor mu? Tamam, onu bilmiyorum. Tamam bak, biz evde yokken annemle parti yaptığını biliyorum ama okula gidiyor mu bilmiyorum. Bak bilmiyorum diyorum. Karakterin öğrenci mi? Bilmiyorum. Karakter 18 yaşından büyük mü? Allah'ım, 15 yaşından büyük değilse 18 yaşından nasıl küçük olabilir? Büyük olabilir. Anlayabilir misiniz ya? Hayır, karakterin bir erkek çocuk mu? Çocuk mu? Allah'ım <laughs> yeter. Karakterin Burdurlu mu? Yok, burmuyor. Allah'ım ya, tövbe tövbe, bir şeyler de diyemiyorum. Hayır. Karakterin estetik ameliyat geçirmiş miydi? Hayır. Karakterin bir insan tarafından mı öldürüldü? Ölmedi benim kızım. Tövbe tövbe. Hayır. Karakterin bateri çalabiliyor mu? <laughs> Arkadaşlar piyano çalan kedi aslında var da. Bateri çalmaz abi bizimki. Karakterin bir yıldız ile ilişkisi var mı? Bir yıldız. Ne alaka? Hayır. Karakterin internet ama geç ya. Dur ya dur. Karakterin internet forumlarından mı ünlü? Evet, şaka yapıyorum tabii de ben 35 aboneyim diyorum ya. Benim zaten full izleyen, benim bütün izlenmelerim toplam 20.000 ya. İnsanlığın %1 bile değil yani. %50'si bile değil Allah'ım. Bu yüzden hayır diyorum yine. Karakter yeşil gözlü mü? Yumak hayır.
Ne biliyor? Senin kız kardeşin. Bir. Benim kardeşim yok. Yumak benim kardeşim. İki. Bizim zaten bizim şeyde düzgün bir kız yok. Benim bir ablam var. Yani bizim ırkta zaten düzgün bir kadın yok. Yani zaten benim cici annem var. Annem var derken babaannem var. Aa, yanlış ya. Ha. Yanlış. Evet dedim arkadaşlar. Ya yeter ya. Neyse. Bundan sonra arkadaşlar Sünger Bob'u soracağım. Sünger Bob. Bir saniye. Sünger Bob'u soracağız şimdi. Eyüzü billah diye. Karakterin erkek mi? Sünger Bob bir erkek, evet. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır arkadaşlar. Yani şey değil. Karakterini seni tanıyorum. Evet. Ben de şeyim ya. Ben de Patrick. Tövbe tövbe ya. Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin adı senin adın aynı mı? Yok. Ben de Sünger Bob. Allah'ım. Ne alaka ya? Geç. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Evet. Karakterin TRT Çocuk'ta mı oynuyor? Hayır. Karakterin mavi renkte mi? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin bir saçı var mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin annesi babası yaşamakta mı? Ben ne bileyim abi, bilmiyorum. Karakterin Cartoon Network'te var mıydı? Ben arkadaşlar bilmiyorum ki ne Cartoon Network'te var mı diye. Bilmiyorum diyorum. Karakterin insan mı? Yok. Allah'ım yarabbim, hayır. Karakterin sarı mı? Evet. Karakterin sünger mi? Tamam, bildi ya. Sünger Bob ile bağlantısı var mı? Evet, bildi arkadaşlar. Ve Sünger Bob Squid Pants. Evet. Yani kare pantolonu bile dedi abi. Evet diyorum. Çizgi film karakteri. Evet. Pırlantacılar video izleyecek iki katına falan filan. Yo Creative on me. <laughs> Allah neden ya? Allah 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 Allah'ım ya. Sünger Bob da bildi hemen bu. Bu sefer arkadaşlar ne soralım bu sefer bilemeyecek. Buldum ya. Ben Recep İvedik'teki Nurullah'a soracağım. <laughs> Evet. Hatta dur ya, ben Recep İvedik'teki Erdem'i soracağım. Hani 7. bölümde var ya, birçoğunuz bilmeyebilir. Şimdi karakterin kız mı? Orada Recep İvedik'teki kız değil. Karakterin YouTube'dan mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Herhalde büyüktür yani. Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Bilmiyorum. Karakterin halen yaşıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin daha önce bir dizi veya filmde? Evet. Karakterin oynadığı dizide bir çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin Yeşilçam oyuncusu mu? Allah'ım.
Allah'ım oyuncusu mu? Yeşilçam oyuncusu ne ya? Arkadaşlar ben bir şeye bakıp geliyorum ya. Az bir saniye. Sizin için bir an şey olacak. Biraz sürecek ama üzgünüm yani. Biraz biraz sürebilir. Bir saniye. Ekran da kapanabilir. Geldim. Evet canlarım biraz evet kapanmış olabilir. Üzgünüm. Yani birazcık durabilirdim. Ne yapayım? Bir şey sormam gerekiyordu. Tamam devam edelim. Karakterin Yeşilçam oyuncusu mu? Hayır. Karakterin dizilerle alakası var mı? Evet yani. Karakterin Tutsak diziden rol aldı mı? Bilmiyorum. Karakterin çaycı mı? Ha bu şey diyor galiba ya. Hayır, karakterin yaşıyor mu? Ya tamam hadi evet diyeyim. Karakter silah ile mi savaşır? Hayır. Karakterin sarı renkli mi? Arkadaşlar bu galiba, dur bilmiyorum değil. Arkadaşlar bu şey diyor galiba. Nasıl diyeyim? Siz Sözü bilir misiniz? Söz. Söz filmindeki Yavuz diyor galiba bu. Karakterin en çok komedilerde mi oynamakta? Evet karakterin gerçekten çok mu kısa? Yok yani hayır. Karakter hala yaşıyor mu? Allah'ım 1 milyon kere sordum. <laughs> Karakter Akasya Durağı'da mı oynadı? Bilmiyorum. Karakter Batman ile hayır. Dur bilmiyorum değil hayır. Karakter 30 yaşı üstü mü? Evet. Karakterin taksi sürücüsü rolünde oynadı mı? Hayır. Karakterin bir diziden mi? Evet dizide oynamıştır herhalde. <coughs> Vallahi arkadaşlar ben de vallahi hasta oluyorum ha. Sizi videosuz bırakmıyorum bakın. Karakterin hayatta mı? Yani bak 1 milyon kere sordum arkadaşlar. Karakterin uzun boylu mu? Evet evet. Tövbe estağfurullah. Karakterin süper güçleri var mı? Yok. Batman. Hayır ya. Karakterin 60 yaşından büyük mü? Yok bunu bilemeyecek arkadaşlar. Karakterin abi yok arkadaşlar bunu bilemedi bu. Bilemedi. Muazzam Nadir'in karakterini ücretsiz göster. Tamam ücretsiz. Şevkat Yerimdar. Hay ne alaka ya? Şevkat Yerimdar kim abi? Hayır. Devam edelim. Hayır abi. Bu dödük falan filan filan falan listede Aslan Alemin Kralı falan filan Pembe Cennet.
Cem Yılmaz. Yok yok yok. Ekrem Ayak. Hayır, listede yok, listede yok. Açıkçası boşluk. Abi istemiyorum. Ya. Ben geçebilir miyim acaba? Ya. Neyse canlarım. Canlarım hepinizi çok seviyorum ya. Siz ne kadar tatlı bir şeysiniz. 35 abone olduk. Bu sefer de arkadaşlar 45 abonede veya 50 abonede özel bir şey yapacağım. Arkadaşlar hele ben 13 yaşında falan olayım böyle. Bayağı büyüyeyim. Bir bakacağım yüz göstermeyi ama şu an yok arkadaşlar. Yüzümü gösteremem ben. Şu an yüz göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü daha çocuğum. Uygulamayı beğendim mi? Tekrar sorma diyorum. Oyna diyorum. Hassas insanların hayır sağ ol. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Neyi soralım? Dedikodular. Arkadaşlar Atatürk'ü soralım mı? Aynen Atatürk'ü soralım arkadaşlar. Yani bu çok yani Türk bir insan değil aslında. Türk de yani. Atatürk'ü bilir mi acaba? Karakteri erkek mi? Evet, atam benim. Karakteri YouTuber mı? Hayır. Karakteri 25 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakteri seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Evet. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Türkiye'yi yönetti, evet. Karakterin Cumhuriyeti mi kurdu? Anne! Cumhuriyeti Atatürk mü kurdu? Cumhuriyeti Atatürk mü kurdu? Cumhuriyeti Atatürk mü kurdu? Heh. Arkadaşlar cevabı aldık. Evet diyorum. Karakterin Çanakkale Savaşı'na katıldı mı? Evet arkadaşlar bildi bu. Mustafa Kemal Atatürk. Of. Tipi yerim be. Annemin en sevdiği şeylerden biri. Türkiye'nin kurucusu aynen. Vallahi arkadaşlar. Direkt bildi ya bunu arkadaşlar. Biraz annemle konuştum. Vallahi. Arkadaşlar gold oldu falan filan diyor. Geç. Tekrardan öyle. Karakterin erkek mi? Dur neyi soralım? Arkadaşlar bu sefer var ya Ahmetcan Dündar abim soralım. Ahmetcan Dündar'ı soralım aynen. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin 30 yaşından üstü mü? Bilmiyorum. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Karakterin Aydınlı mı? Ne aydınmış be. Ne aydınmış be. Bilmiyorum. Karakterin Eskişehir'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin Semih Cenk'i seviyor mu? Ben ne bileyim. Bilmiyorum. Karakterin çilekli süt ne alaka abi? Bilmiyorum. Epes Patos. Ya Epes Patos değil. Hayır. Devam edelim mi? Hayır dedim ya. Aman bana ne ya. Geç şöyle. Allah'ım yine mi ya? Neyse bilemedim. Bu sefer iyi bir şeyler yapacağım.
Bu sefer arkadaşlar bilmesi için aslında bilmesi lazım. MS Patos değil. Yani MS bir de Epes Patos yazıyor. Karakterin erkek mi? Evet arkadaşlar. Karakterin hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Ben ne bileyim, belki tanıyordur ya. Ahmetcan abi. Ahmetcan Dündar abi. Ahmet abi yani. Ahmet diyeyim ben, başka ne diyeyim ya. Allah'ım ya. Neyse yani seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakter Ahmetcan Dündar'la. Evet. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Evet. Sıla Dündar. Sıla ablam. Sıla. Mert abi. Yani, ama kardeş değil ki. Evet, aman evet diyorum ben. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizi veya <laughs> Allah'ım 3 kere sor. Sıla Dündar ile tanışıyor mu? Yani kardeşler. Evet yani. Bilsin artık. Ahmetcan Dündar. Evet. Evet. Evet de bu niye böyle gözüküyor? Direkt YouTube kanalı gözükmesi lazımdı. Vallahi evet. Bildi bunu da ya. Of. Allah. Evet. Ne diyor burada falan filan filan falan. Hayır. Şimdi arkadaşlar neyi soralım? Bu da son tur olsun. Bu sefer arkadaşlar son tura özel. Son tura özel. Ne olabilir ki? Son tura özel. Ne olabilir arkadaşlar ya? Son tura özel arkadaşlar. <laughs> Son tura özel ne olabilir ki? Abi ne olabilir? Mr. Beast'i soralım. Direkt bilir ki. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Arkadaşlar en eskiden çekerdi veya arada bir çekiyor. Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakterin Mr. Beast'i. Tamam evet bildi. Karakterin çikolata fabrikası var mı? Evet. Karakterin İstanbul'da mı yaşıyor? Hayır. Heh, tamam bildi arkadaşlar. Evet. Abi o kadar hızlı bildi ki. Of bildi. Neyse canlarım hadi bitirelim ya. Biz de yorulduk. Biz de insanız. İnsanız billahi insan. Neyse.
Abi son olarak Squid Game'i soralım abi. Son olarak. Sonra direkt bitirelim. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Yani ben ne bileyim Squid Game 18 yaşından büyük mü? Karakter insan mı? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Karakterin bir eşya mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Squid Game'i gerçek hayatta görmedim. Hayır. Karakterin adını biliyor mu? Hayır. Karakterin hiç seni gördü mü? Hayır. Karakterin Türkçe biliyor mu? Hayır. Karakterin hiç çıplak... Tövbe estağfurullah. Hayır. Karakterin güzel mi? Evet, film güzel. Karakterin ünlü mü? Evet, ünlü Squid Game. Vampirlerle takılmakta mı? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Ya hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet, Squid Game bir oyun ama hayır. Karakterin sevilen biri mi? Evet. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin futbolla alakası var mı? Hayır. Karakterin teknolojiyle ilgili mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin cansız mı? Evet. Yani bir çizgi filmden mi? Hayır. Kırmızı renkte ile bir bağlantısı var mı? Evet. Ölenler kan çıkıyor yani. Kırmızı mı? Evet. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin hayal mi gerçek mi? Filmden rol oynadı mı? Hayır. Karakterin hiç savaşta bulundu mu? Squid Game'de bayağı savaş oluyor ya. Aynen. Lan herhalde dedim. Yani Naruto'dan mı? Hayır. Karakterin bilemedi. Bilemedi. Amerika ne alaka? Hayır. Evet, hadi en baştan. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin iki Dünya Savaşı yer aldı mı? Hayır. Karakterin bir sinema filmden mi? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Hayır. Karakterin Arapça konuşabiliyor mu? Hayır. Karakterin adı yabancı mı? Evet. Squid Game dizilerle alakası var mı? Evet. Karakterin sürekli kırmızı mı giyiyor? Gardiyanları sormuyorum ama gardiyanlarda var. La Casa de Papel. Hayır. Karakterin 5 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir diziden mi? Evet. Bil artık Squid Game'i de. Hiç bilemedi ya. Hayır, teşekkürler. Lan hala mı? Canlarım bu Squid Game'i bilemedi. Sonra belki şey deriz. Evet, bugünkü sürpriz videomuz Akinator'da. Evet, birçoğunuz seviyor çünkü. Hepinizi seviyorum. Şu an sizin için video arkadaşlar. Sabah veya akşam yayınlanacaktır. Tabii biz şu an, ben şu an oho sabahın körü gibi bir şey yani. Yani hala. Neyse canlarım, hepinizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Baboş.